Kiminiz Nazi oynadı, kiminiz Sovyet, kiminiz Fransa, İngiltere, İtalya. Bu ülkeyi hiçe saydınız gençler. Koskoca Liberya'yı seri yapan bir insan evladı yok. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Liberya oynayacağız. 2. Dünya Savaşı senaryosu Age of History 2. Videoya hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hoi 4'te çekecektim Liberya'yı ama yemedi. Hoi 4'te çünkü Liberya'ya ne yapabiliriz ki? Ben de dedim ki Age of History 2'de çekelim. Ayarlarımız efsanevi klasik, oyun hızı düşük, saldırganlık 199, bir 200 yapamadım şunu. 200, 200 ol. 201, 201'de kalsın. Oynaya basıyoruz ve sizlere politikayı açıklıyorum. Bak bu kadar az şeyimiz varken paramız, alabildiğimiz kadar yer alacağız gençler. Bak benim ilk hedefim ne? Böyle bir Umman diye bir devlet var bakın. Şunu gözüme kestirdim. Böyle bir açtım bunu. Dedim ki buradan kimler alabiliriz? Umman çok tatlı göründü bana. Umman'a gireceğim. Param 6750 param varken şöyle yönetime vergi gelirini verelim. Ordu bakımını arttıralım. Ordu full ordu bakımı bundan sonra. Ve paramız varken 3800'le bir Umman'a giriş yapacağım. Tamam mı? Şuradan direkt bir Umman'a gireceğiz gençler. Tamam mı? Savaşımızı ilan edeceğiz. Tamam mı? Çok iyi. Bakın direkt boyumuzdan büyük devlete saldıracağız. Umman. Gel buraya Umman. Umman'a bir tokata atacağız gençler. Çok hızlı başladık seriye. Bu videoya güzel bir like bekliyorum sizlerden. Oğlum efsanevi zorluktan Umman. Şş, kendine gel. Oha bitti. Vallahi bitti lan Umman'a. Vay anasını ya. 20 yıldızımız var gençler. Doya doya kullanacağım. Şimdi şunları sal. Bunlar çöl. Çölü sal. Şu çölü de sal. Şunu da sal. 3. Şunu da sal. 2. Çok güzel. Ummancığımızı aldığımıza göre artık var ya, bizi kimse tutamaz. Süper güç. Yeni süper güç geliyor. Yeni süper güç. Karşınızda Umman. Lan ne Umman'ı, Liberya. Ülkemi karıştırdım arkadaşlar. Deniz aşırı bir toprağı var. Bunu öncelikle kendimi kutluyorum. Sonra da Umman'ı kutluyorum. Bana nasıl karşı koyamadı. Büyük başarı. Cidden büyük başarı. Şöyle topraklarımızı göstereyim. Valla mükemmel oldu. Asimile işlemlerini yapalım ve seriye devam edelim gençler. Bu arada Belçika Birleşik Krallık Savaşı çıkmış. Nazi Almanya'sı girdin mi sen bir yerlere? Oha, Türkiye'ye girmiş. Ayıp lan. Şöyle asimile işlemlerini bitirelim diyeceğim de para çok az geliyor şu anda. Paramız çok az. Şu Umman'ı asimile edersem cidden sağlam bir gelir kaynağım olacak. Oradaki nüfusu alacağız çünkü.
200 binlik nüfusumuz oldu direkt. Oyun başlarken kaçtı bilmiyorum ama tahmini 40-50 bin falan olabilir. Belki daha fazla. Şöyle asimile işlemlerine devam edelim. Son bir eyalet kaldı. Sen de gel, tamamdır. Şimdi gençler, başka kime dalabiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Sovyet İran veya İran Britanya savaşı patlak verirse İran'a falan gireriz. Şu anda bıçaklayıcı taraf olmalıyız. Suudi Arabistan'a girersem bu ne lan? Yemen. Yemen'le Suudi Arabistan birbirine girmiş. Yemen'e bir çıkartma yakışır. Yemen'e bir çıkartma. Dayan. Dayan lütfen. Abi aldı hepsini. Boşuna asker bastık. Neyse. Geç gördük. Geç savaşı geç gördük. Oyun yine yamuldu. Görüyorsunuz. Evet, manyak deli bir video başı oldu yani. Güzel başladık seriye. Şöyle ülkeleri tek tek yutuyoruz. Çok iyi. İran zaten gücü kalmadı. Orada müttefikler bana daldı. Şu şeyi de salalım. Orduyu. Ya saldık, şimdi gelir abi bu da. Devam. İran'ı da içimize alıyoruz. Şöyle. Çok güzel. İran'dan koparabildiğimiz kadar toprak koparacağım. Şöyle bir duvar yapacağım arkadaşlar ilk başta. Çünkü her yere sınırım olursa bütün savaşlara müdahale edebilirim. Ondan sonra Tahran'ı ver. 2 yıldız kaldı. Şurayı da alayım. Çok iyi. Şöyle tipik bir şey aldık. Toprak. Tuhaf bir toprak aldık. Askerleri dağıtabiliriz. Sonra asimile işlemlerini yapacağız. Suudi Arabistan bize girdi. Abi hayır. Abi hayır. Girme. Girme, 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 girme. 12.000 mi? Ha bak, illa bir şeylik çıkacak değil mi seride? Kredi alsam ne kadar alabilirim? Kredi. Sonuna kadar bir kredi çekelim bakalım. Vallahi insanı bitiriyor ya bu tuhaf tuhaf şeyler. Bu kadar kredi alabiliyoruz. Abi neden bu kadar ordu maliyeti fazla? Ben niye 8K şeye bu kadar az şey atabiliyorum? Başlarım lan böyle işe. Bir barışalım bakalım. Seninle bir barışalım bakalım.
10 askerle saldırıyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Aga sen tuhaf mısın? Tüm gücünü bana burada mı kullandın cidden? Bir dakika, şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle bir şey deneyeceğim. Aptal. Gel buraya. Bittin oğlum. Şuna bak ya. Vallahi deli deli deli. Çok deli. Aşırı deli. 12 binlik askerin nerede senin? Kesin bug'dan kazandı ha bu. 12 binlik askeri. Yoksa ben bunu biliyorum yani. Bunlar benim ajanlarım var. Ne lan? Suudi Arabistan'da benim ajanlarım var gençler. Bu kadar asker basması mümkün değil. Aa bu ne lan, örümcek ağı gibi saldırıyor. Hadi barışalım bak. Adamı delirtme. Şöyle barışalım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel oldu. Kabul etti. Ben bunları bir asimile edeyim. Ben parama para katayım, o zaman konuşacağız. Şu ülkelerle de ilişki geliştirmeyi unutuyorum gençler. Oyunun şeyinden artı 28. Bunlarla ilişkim çok iyi. Bundan sonra Almanya ve İtalya ile ilişkilerimi geliştireceğim. Şöyle bakın, ülkemiz tuhaf görünümlü bir ülke oldu. Ama toparlayacağız, toparlayacağız. Gücümüze güç katınca her yere girebiliriz. Ben size söyleyeyim, Liberya'yı bu ülkenin, bu dünyanın süper gücü. Umman sen hayırdır? Umman ben sana savaş açarım bu arada. Net söylüyorum, açarım. Azıcık param biriksin. Şöyle asimile işlemlerini yapınca tur başına çok az alıyoruz. 330 alıyoruz bakın. Aşırı az. Tur başına aldığımız şey çok az. Suudi Arabistan. Oha ne oldu lan? Oha girmem lazım. Hadi be, 9 tur. İtalya sömürdü bunu. Salsana İtalya, azıcık sal. Ay çok fena aldı. İtalya bayağı genişledi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Vallahi 2. Dünya Savaşı çekişmeli geçecek. Şöyle devam ediyoruz. İran toprağı falan kaldı mı? Yok. Bu ne asiler. İtalya'da asi çıktı. Bastırır. Biz kime dalalım? İran'a dalabiliriz. 2 eyaleti kalmış. Umman'ı bitireceğim ilk arkadaşlar. Umman orada boş boş bakınıyor. Artı 500 ver artık şu tur başına ya. Vallahi çok az. 1940 yılına geldik. Kim bana girdi? Etiyopya bana, benim canımı acıtır Etiyopya. Etiyopya bana bir şey yapma. Vallahi canımı acıtırsın sen benim. Etiyopya yapma bunu Etiyopya. 1900 asker getiriyor. Nereye vuracaksın? Basra'ya.
Abi yapma işte, şunu yapmayın gençler, yapmayın. Uslu uslu duramıyor musunuz? Elinde sonunda ben kazanacağım. Şöyle topraklarımızı geri alalım. Etiyopya bir geldi. Feleğimiz şaştı. Şuraya falan çıkartma atabilir. Param biraz toparlansın. Etiyopya geliyor yeniden 1300'de. Yapma şunu Etiyopya, yapma şunu. Eriteceğim yine ordularını. Kısır döngüye girecek bu oyun, ben size söyleyeyim. Hey, tur atlattım yanlışlıkla. Olamaz. Aa, kötü oldu. Tamam. Tekrardan şuraları alın. Basra'dan ne istiyorsun sen? Basra'dan ne istiyor acaba? Çok merak ettim. Paramız biriksin. Etiyopya bir çıkartma daha kaldıramam şu anda. Gelme, 1400 daha kötü, gelme. Ya benim çıkartma atmam lazım. Senin değil. Abi yapma işte. Alamayacaksın. Çok zorluyorsun be. Eşit güçteyiz. Etiyopya yapma. Yine 1200'de geliyor. Abi bu adam psikopat çıktı. Aynı şeyleri yapıp yapıp duruyoruz. Bak. Bak şimdi param yine biraz artacak. Yine gelecek. Çılgın ya. Bak ikimiz de birbirimizi yenemedik. Gel insan gibi barışalım. Aa, çok güzel. Arkadaşlar düzgün söyleyince oluyormuş. Suç bende. Evet, asimileler devam ediyor. Artık tur başına 500'den fazla alıyorum. Benim için güzel bir sayı. Şimdi yeni hedef belirlemem lazım. İlk Umman. Umman'ı bir aradan çıkartalım gençler. Arnavutluk bana hakaret ediyor. Arnavutluk sen neredesin ki? He. Lan ben bunu bir an tüm İtalya alışmışım. Hoi 4'ten alışmışım. İtalya gördüm orayı. Şöyle devam. Şimdi Umman'ı alacağız gençler. İlk hedef Umman. Şöyle basalım orduları. Çok fazla askere gerek yok Umman için. Yalnız Umman oyunun ilk başında nasıl bir şamar yedi ya. Valla. Böyle adam şaşkınlık içerisinde kaldı. Çok sağlam tokatladık Umman'ı.
Tamamdır. Umman'ın hepsini de aldık. Şöyle topraklarımıza katalım gençler. Bizim şimdi yeni bir hedef bulmamız lazım. Bu hedef ne olacak bakalım. Asimile işlemlerini yapacağım. Artık tur başına artı 1000 alabilecek kıvama gelmiş gibiyim sanki. Sanki. Şimdi bakalım bir hedef. Monaco hala yaşıyor mu? Yaşıyor. Bunu alabiliriz. Monaco basit yani. Azıcık daha para biriktirelim. Ondan sonra biraz teknoloji basarız. Şöyle gel. Seni bir alalım. Hızlı bir şekilde. Şöyle savaşımızı ilan edelim. Çok iyi aldık. Buradan Arnavutluğa sıçrayacağım. Arnavutluğa sıçrayacağım. Mantıklı bir hareket olabilir. Buradan az önce bize hakaret ediyordu değil mi bu? Şöyle Arnavutluğa da girelim. Askerim kalmadı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arnavutluk asker getiriyorum, bakacağız ona bir. Hiçbir sıkıntı yok. Ben bunu alırım ki. Bak benim ikinci çıkartmama dayanamaz. İkinci çıkartmama direkt abi bu şey yapacak. Pes. Direkt pes. Yürüyün beyler. Şuna bir çıkartma atalım tekrardan. Arnavutluk ikinci çıkartmaya dayanamayacak gençler. Şu anda aynen öyle. Başkente girersem ooo sağlam. Parayı biraz biriktirmek lazımmış. Arnavutluk bana bunu söyledi şu anda. Macaristan'a bak lan. Oha. Adamlar büyüyor gençler. Biraz daha para biriktirip Arnavutluğa öyle gireceğim. Çok aceleci davranıyoruz. Ne oldu? Ne oldu? Kim girdi? Aa, buraya gelmiş. Hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Şöyle dön. Basra'da asker bas. 4200 diyor. Bu sefer alamayacaksın beni. Param eksiye düştü, lanet olsun. Param eksiye düştü, kötü oldu bu benim için. Ben şimdi çok fazla dolandırıyorum askerleri. Başkente gir. Çok iyi. Buna vurursan mükemmel olur. Şunu al, şunu al. Kaçma. Abi ilk ben, ilk ben. İlk bana ver şu turu. Kaçma, kaçma. Abi köşe kapmaca mı oynuyoruz? Nerede? Kaçma diyorum sana, kaçma. Ben de aptallık edip onun önüne çıkartma yapmıyorum, kovalıyorum. Aha, Arnavutluk da bitti. Çok iyi.
Yalnız değerli eyaletleri varmış Arnavutluğun. Bize sağlam ekonomi katacak. Şöyle paramız artsın ve asimile işlemlerini yapalım gençler. Bu bölüme çok güzel başladık Liberya olarak. İkinci Dünya Savaşı'nın yükselen bir yıldızıyız. Güney Amerika. Bir sonraki bölüm Güney Amerika'ya bir sefer düzenleyebiliriz gençler. Venezuela falan oralarda takılırız. Gayet de hoş olur. Şimdi bir dakika. Bizim yeni bir hedef belirlememiz lazım. İlk bölümü sonlandıracağız. İkinci bölümde ne yapalım? Topraklarımızı zaten şöyle bir göstereyim gençler. Tuhaf tuhaf yerlerde topraklarımız var. Venezuela yaşıyor mu ki ya? Yaşamıyor. Norveç, Norveç'e girebiliriz. İskandinavya seferi yapabilirim. Bu ne lan? Bir sonraki tur, bir sonraki bölüm İskandinavya seferi yapalım arkadaşlar. Gayet de şık olur. Şimdilik kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. 705 tur oynamışız. Vay be. Oyunu kaydedelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu videoya en az bir 50 like bekliyorum. Haydi hoşçakalın.